Nerede tamam? Nasıl balık varsa devam eder.
Evet, balık varsa devam ederiz dayı. Bir deneyelim şansımızı, bahtımızı. Varsa kısmetimize, yoksa da kısmetimize yani. Evet. Zekai Usta serpmesini çok güzel. Salıverdik. Serpme suya. Var ama küçük balık gibi. Şu an suda gözükenler. Küçüğünü bulduk. Büyüğü de vardır herhalde. Evet. Bakıyoruz.
Küçüklerini alın, küçüklerini salın.
Tamam.